Ya bu şey Gazi Göl, Gazi Üniversitesi değil de gaz çıkardığı için, daha doğrusu çıkaramayıp sonradan başına kötü bir felaket geldiği için kendini Gazi olarak adlandırmış olabilir mi? Çünkü gaz hani osuruk kelimesi ya, Gazi demiş olabilir mi?
Bilmiyorum ki yani gaz çıkarırken kaç kişi gazi olmuştur ki?
<laughs>
<laughs>
Yani belki bu bir ilktir Cemre. <laughs> Merhabalar herkese. İtiraf Podcast'i Floş'a hoş geldiniz. Biz sanki 100. programmış gibi çok heyecanlandık ama diğer bölümlerimiz kadar olmasa da 10. bölüme özel bir şeyler yapmak istiyoruz. Ama öncesinde Cemreciğime nasılsın diye sormak istiyorum ve sözü sana bırakıyorum Cemre.
Şaşkınım ya ben Pelin'cim. Ya birkaç arkadaşım bana Tinder'da denk gelmiş. Sağa kaydırdım dediler. Bayağı mutlu oldum. Sağ olsunlar çok ama ben garip kısmı Tinder kullanmıyorum. Bir insan fake profil açarken neden beni tercih eder bunu anlamaya çalışıyorum biraz. Sen de iyisindir herhalde. En son bayağı iyiydin çünkü.
<laughs> Kendine haksızlık etme yine de Cemre'cim sen. Ben de çok iyiyim. Biraz gereksiz heyecanlıyım çünkü aramızda yeni itiraflar, yeni dinleyiciler var. Onlar için tekrar hatırlatmamız olsun. Olayımız şu, profildeki linkten anonim olarak bize yazmak istediğinizi yazıyorsunuz artık ne varsa. Biz de üzerine konuşuyoruz. Daha detaylı bilgiye web sitemizden floşpodcast.com 2S ile adresinden <laughs> ulaşabilirsiniz. Kimin gönderdiğini bilmiyoruz. O yüzden özgürce yazabilirsiniz çekinmeden diyorum ve hemen 10. kaydımıza özel itiraflarımızdan bahsetmek istiyorum. Bugün sizlerden gelen fakat bizlerden gitmeyen <laughs> itiraflarınızı konuşacağız. 20 dakikaya ne kadar sığarsa artık. Yani aslında sizin gönderdiğiniz fakat henüz masaya bazı nedenlerden dolayı yatıramadığımız ya da yatırmak istemediğimiz şeyleri anlatmak istiyoruz.
Ya aslında her hafta Pelin'e sırayla seçiyoruz itirafları ve karşı taraf üzerine spontane bir şekilde yorum yapıyor. Seçen tarafın biraz tabii düşünme şansı oluyor ama aşırı özel 10. bölümümüzde seçmediğimiz itiraflar üzerine konuşacağız. Bazı hakkında ne diyeceğimizi bilemedik bu itirafların. Bazen çekindik, bazen bu ne lan böyle itiraf mı olur dediğimiz itiraflar olacak aslında. O zaman şöleni başlatmayalım mı?
Hiç uzatmadan ilk itirafımızla başlıyorum. Bize gelen ilk itiraf 25-30 yaşlarında olduğunu iddia eden ve kendisine ninen olarak hitap etmemizi isteyen birisiydi ve şöyle demişti. Şirkette beğendiğim bir çocuğu Kadıköy'de rakı içerken görmüştüm. Sonra Insta'dan mesaj attım sevişelim mi diye. Gece sonunda buluştuk, sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ke demiş. Olay örgüsü çok net, klasik bir takılma hikayesi bence Cemre. Ne diyorsun bu konuya? Herkese nasip olmuş mudur böylesi?
Vallahi ben bunu ilk okuduğumda oh vallahi ne güzel demiştim. Ben kişilerin arzularını bu kadar net dile getirebilmesinden hep mutlu olmuşumdur. Güzel bir seks yaptılarsa da ne mutlu onlara. Fakat aynı şirkette olduğum biriyle cinsel münasebet yaşamak Bu tek seferlik bile olsa. Ne bileyim ya, biraz şey bir durum. Yüz yüze falan bakacaksın ya. Bir de çok kalabalık bir şirketse bu ne yazık ki neredeyse herkesin sonradan öğreneceğini biliyoruz az çok. Erkek olan erken falan boşaldıysa ya da çok kötüyse vay haline. Diğerleriyle birlikte olma ihtimalini bayağı bir düşürür bu. Ben az önce aynı şirkette olduğum kişiyle sevişmek garip olur deyip şirketin tamamıyla sevişilmesini mi hayal ettim?
<laughs> Galiba biraz ettin Cemre.
Hedefini her zaman yüksek tutmalı insan Pelin'cim. İkinci itirafımızın sahibi Eben. Kişisel algılama lütfen. Niki böyle. Ebendir, ninendir gidiyoruz ama hayırlısı. Neyse, kendisi 25-30 yaşlarındaymış. Threesome yaptığını iddia ediyor. Threesome dedim ama.
<laughs>
Evet, devam ediyorum. <laughs> Pelin'cim, bu threesome'ın altın kuralını söyleyeyim sana. Üçüncü kişi diğer iki kişinin tanımadığı kişi olmak zorundadır. Ayrıca sosyal mesafeye de dikkat etmek gerekiyor bu eylem sırasında. Aksi takdirde problemler çıkabilir. Floşlayanımız bu kurallara uyduysa ne hoş, uymadıysa kötü.
<chuckles> Bu threesome meselesini derinlemesine konuşabiliriz fakat hijyene dikkat diyeceğim ben. Zira her iki cins için türlü türlü bulaşıcı hastalık seçenekleri var diye uyarı yapayım şimdilik. Okey, 3. Hasta Lista nickname'li Flosher'ımızdan bir itiraf gelmiş. Yine 25-30 yaşlarında ve şöyle demiş. 2015 senesinde bir sevgilim vardı. Ayrıldık. Sonra öz kuzeniyle çıkmaya başladım. Sonra onunla da ayrıldık. Diğer başka bir kuzeniyle yatmıştım ve hiçbirinin bundan haberi yok demiş, gülmüş. Bana romantik komedi filmi senaryosu gibi geldi bu. Senaryo derken doğruluğundan şüphem yok da gözümde öyle canlandı birden. Helal olsun, ne diyeyim, Allah tamamını erdirsin. Yani tüm kuzenleriyle <chuckles> diye dua ettim. Şey gibi oldu bu, yeni harita açıldı. Hani oyunlarda oluyor ya, yarış oynayan varsa daha çok iyi bilir. Bir yol başarıyla tamamlanınca diğer bölge açılır. <chuckles> Onun gibi, ne diyorsun Cemo?
Ya Allah, ben pek inanmadım ama hadi yuttuk diyelim buna. Eminim öyle olmuştur hasta la vista. Aynı soydan birkaç kişiyle eminim çıkmışsındır ve hiçbirinin bundan nedense haberi olmamıştır.
<chuckles>
Bu arada öz kuzen ne oluyor Pelin? Yani öz Gaziantep Ocakbaşı gibi bir şey mi bu?
<chuckles> Muhtemelen bizim anlayabilmemiz için öz diye belirtmiş ama yine de evet, ne alaka öz kuzen? Hiç düşünmemiştim doğrusu. Öz olmayan kuzen nasıl oluyor bilmiyorum açıkçası.
Merhaba, bu Ahmet öz kuzenim, bu da Mehmet pek.
<chuckles>
Bana bu <laughs> iğrenç espriyi yaptırdığın için teşekkürler.
<chuckles>
Neyse, itirafa geçiyorum. Bu konuşmaya cesaret edemediğimiz itiraf Çükübik'ten gelmiş. 18-25 yaşlarında olduğunu söylüyor ve şöyle demiş. Hayatımın normal seyrinde sürmesine rağmen ve memnuniyetsiz biri de olmamama rağmen birkaç gün önce bir arabanın önüne atlamak suretiyle ölümü denemeye çalıştım.
Ama olmadı. Yaşıyorum işte. Kimseye bir ders vermek, kimseyi üzmek gibi bir amacım yoktu. Sadece bu hayatı sonlandırmak istedim. Cebimde bunu bilerek yaptığımı ve şoförün bir suçu olmadığını bildiren bir kağıtla birlikte. Yaşamayı da seviyorum oysa ki. Çükübik, yaşadığın bu durum için ben oldukça üzüldüm. Eğer bizi hala dinliyorsan lütfen bu durum için birilerinden yardım talep et. Biz ne yazık ki sana yardımcı olamayız bununla ilgili. Psikoloğa gitmek iyi bir çözüm olabilir. Devletin ücretsiz desteklerine de başvurabilirsin. Lütfen kendine dikkat et.
Aynen, çünkü bir arkadaşım. Bazen bazılarımız çok farklı şeyler düşünebiliyor hayatlarının bir döneminde. İstanbul'da yaşıyorsan özellikle belediyenin ücretsiz psikolojik danışmanlık merkezleri de var. Mutlaka araştırmanı öneriyoruz. Kendine çok dikkat et. Bir diğer itirafımıza geçiyorum hemen Cemre'cim. Arsène Lupin nickname'li arkadaşımız Ege'ye boş değilim demiş. Valla ben de boş değilim Ege'ye. O kadar doluyum ki özellikle şöyle sahilde gün batımına karşı bir bira içmeyi çok özledim. Bu arada Ege, her kimsen Arsène Lupin sana karşı sanırım dolu.
Arsène Lupin yanlış anlamazsa benim de girmekten en keyif aldığım şey Ege. Hepimiz bayağı bir hoşlanıyoruz Ege'den. Yılın bu zamanında inanılmaz tatlı oluyor Ege. Mr. Nobody'ye geçiyorum. Kendisi 50 yaşın üstündeymiş güya. Lisede iki branşta okul takımında olduğum için okulun idari işlerine de yardım ediyordum. Öğrenci devamsızlıklarını bilgisayara işlemek gibi. Sene sonunda müzik grubumuza konser verecektik ve benim gitarım yoktu. Okul topladığımız paranın üstüne 30 TL ki o zaman için kıymetli paraydı, eksik kalmıştı. Lise 2'lerden Zeynep de devamsızlıktan kalıyordu. Yaptığımız deal şuydu. Ben devamsızlığı düşüreceğim, o gitarın üstünü tamamlayacak. Sonuç, Zeynep kalmadı. Biz konser verdik. Wolf marka elektro gitarda hey gidi hey demiş. Lisede ben de bilgisayar laboratuvarından sorumluydum bu arada. Yani sorumluydum derken format mormat işlerini anlıyorum diye bana kilitliyorlardı. Ana bilgisayarın öğretmen sistemine erişimi vardı ve devamsızlığımı da çok seferinde böyle silmiştim açıkçası. Bu kadar kıymetli bir sistemin parolasını admin 1 2 3 4 gibi ve saçma sapan bir şey yapmayın sevgili öğretmenler. Wolf marka gitar da hiç duymadım bu arada Pelin. Neyse, güzel değil olmuş. Helal sana Mr. Nobody. Sistemi hacklemişsin karşım. Aynen devam.
<laughs> Çok masum, güzel bir anlaşma olmuş cidden. Herkesin mutlaka bir müzik grubu olmuştur ya da mutlaka bir enstrüman denemesi. Lise zamanları güzel ergenlik zamanlarından biri. 30 liraya elektro gitar gerçekten eski zamanlar. Yani düşününce ben lisede 50 liraya klasik gitar almıştım. Keman 150 liraydı. Şimdi 500 liradan aşağı değil. Vay be, mazi. Neyse, itirafçımızın nickname'i Terliksi Hayvan. 25-30 yaşlarında olduğunu iddia etmiş ve şöyle demiş. Sıkıntıdan her gün 3 kere mastürbasyon yapıyorum. İyi, hoş, güzel de her gün aynı şeyi yapmaktan sıkılmıyor mu diye sorarım ben Cemre'cim. O da bir yerden sonra sıkıcı gelmez mi ya? Hani karantina döneminde mastürbasyonu da konuşmuştuk gerçi ama.
Gelmez ya. Niye gelsin yani? Mastürbasyon bu. Ama her gün 3 kere olması birazcık abartı. 25-30 yaşları için fazla abartı hatta bu. Çünkü bu olay birazcık lise dönemi eylemi.
Erkeklerin rekor denemeleri falan olmuştur. En çok kaç kez 31 çektin diye konuşulur. Bir de şey vardır, en çok kaç gün çekmedi. İkincisi <laughs> daha saygı duyulası bir şey.
<chuckles>
Talihsiz hayvan bir hormon testi falan mı yaptırsan acaba? Yani her ne olursa olsun bir şeyle çok oynarsan bozulur. Bunu unutmayalım. Neyse, konuyu değiştiriyorum. Çiçek yazmış. 18-25 yaşlarında olduğunu söylemiş. Valla kim be derse desin. Ben bu karantina <laughs> işinden biraz keyif almaya başladım. Kendime istediğim gibi vakit ayırıyorum. Dışarı çıkmasam da, çıkamasam da istediğim şeylerin bir kısmını istediğim zamanda yapıyorum. Hoş. İlk 2 ay ben de bayağı keyif almıştım da artık birazcık daralmaya başladım ben Pelin. Bir şeyleri özgürce yapamıyor olmak beni mutsuz ediyor gün geçtikçe ve temizliktir, yemektir onları hafiften salmaya başladım. Havalar güzelleştikçe evde durmak ya da dışarıya kısıtlı şekilde çıkmak zor geliyor be Çiçek.
Valla ben çiçekçiye <chuckles> çiçekçi dedim ama <chuckles> ben çiçeğe tamamen katılıyorum. Başka derdimiz olmasın. Ben de evde olmaktan aşırı mutlu olanlardanım Cemre'cim. İlla bir şey yaptığımdan değil de hiçbir şey yapmamak bile o kadar zevkli ki bomboş yatabiliyorum. Neyse, 9. seçtiğimiz, daha doğrusu seçmediğimiz itirafı okuyayım hemen. Zeki nickname'li arkadaşımız 18-25 yaşlarında olduğunu iddia etmiş ve nickname ile hem zeki olduğunu hem de itiraf ediyorum en akıllı deli benim demiş ve sonuna 4-5 tane ünlem koymuş, bağırmış yani bize. Harika bir itiraf için alkış rica edeceğim Cemre'cim ben şu anda. Ne kadar da hem en akıllı hem de deli olduğunu iddia eden biri. Bir de esprileri zekice oldu mu daha da bir güzel, bak şimdi düşündüm de. Ben kendimce sapyoseksüel yakıştırması yaptım ama bu arkadaş tamamen farklı bir boyutta. Akıllı deli gibi bir akım gibi ya. Yani yarı akıllı yarı deli akımı. En akıllı olmaz. En akıllı neye göre en akıllı? Yarım aklıyla delirmiş de olabilir. Akıllı delileri severim ama sadece zekileri asla diyorum. <chuckles> Sen ne diyorsun bu kendini? <chuckles>
Sadece zekileri asla. <laughs> Ya bunu
<laughs> Sen ne diyorsun bu kendini çok akıllı bir deli olarak ifade eden arkadaşımıza?
bir şey
<chuckles> Bu itirafı Murat Övüç yapmış olabilir mi?
olabilir. Benim bir şey diyesim gelmedi. Yani ne diyeyim ki? Hosting'e verdiğiniz paraya üzüldüm.
<chuckles>
<laughs> Zekicim, dükkanın önünü lütfen kapatma.
<chuckles>
İtiraf yollarken biraz daha akıllıca şeyler yolla ki biz de o aklından nemalanalım.
<chuckles> Ne olalım? <chuckles>
Dodo'ya geçiyorum. 35-45 yaşlarındaymış. Her saniye zengin olmayı düşünüyorum demiş. Güzel bir itiraf bence. Bunu ben de düşünüyorum Dodo'cum. Ama asıl zenginliğin ne olduğunu henüz karar vermiş değilim. Yani parayı çünkü her türlü kazanıyorsun da 2-3 güzel dost, sağlıklı bir vücut, ne bileyim işte birbirine gönülden bağlı bir aile beni çok zengin hissettiren asıl parametreler. Ne kadar klasik cümleler değil mi bunlar?
<chuckles> Evet, gönülden bir aile kısmı çok çok klasik oldu. <chuckles>
Bu arada 10 milyar dolara da hayır demem asla.
Yani ben şeyi anlamadım. Her saniye kesin mi düşünüyor? Atıyorum tuvalette sevişirken, doktorda falan. Her saniye kesin değilse çoğu insanın düşündüğü bir şey bu zaten. Ben itiraflık bir şey göremedim maalesef Dodo'cum. Ama sen yaz bize yine de, arayı açmayalım. Evet, sonraki itirafımız ise şöyle. Louis nickname'li 30-35 yaşlarında biri demiş ki H harfi ile başlayan Hakkari'nin H'si, bayan isimleri ve o bayanlara karşı zaafım var. Yani çok fazla bayan kelimesi kullanarak hem dikkatimizi çekmeye çalışmış hem de ironi yapmış bir arkadaş bence. Pek de itiraf niteliğinde olmayan bu itirafı biraz tuhaf ve yeterince saçma buldum açıkçası Cemre. Bir harf alayım dercesine partner mi seçiyor yani bu arkadaşımız?
B, C, D, Y, Z, I de varsayılan olarak geliyordur büyük ihtimal Pelin'cim. Böyle takıntıları olan insanlar tanıyorum ama en çok denk geldiğim adı S ile başlayan kadınlara takıntılı olan erkeklerde. Bu S'de bir olay var, çözemedim bir türlü. Herkesin aşırı keyif aldığı, bizi de bir o kadar keyifsizleştiren konuya geliyorum Pelin'cim. Tahminin var mıdır? Tabii ki de.
Yok.
Evet, tabii ki de osuruk. <laughs> İtiraflarından yıldım.
<laughs>
Ben bunu artık anlamlandıramıyorum. Gazi Girl demiş ki,
<laughs> Gaz Girl mü? Gazi Girl.
Gazi Girl, Gazi Üniversitesi'nden büyük ihtimal kendisi.
Hı. <chuckles>
O 25-30 yaşlarındaymış. Bitirmiştir herhalde. Osuruyla ilgili anlatmaya değer bulduğu anısını şöyle yazmış. Kadınım, flörtümün evine ilk gittiğim gün sürekli gazım geldi. Osurmam gerekiyordu ama osuramadım. Gece çok uzun sürdü. Birbirine şarkı dinletmeler, video izlemeler, ortam sessiz olduğu için asla alttan kaçıramazdım. Kaçırsaydım bir patlama olurdu. <laughs>
<laughs>
Ev yalıtımsız olduğu için tuvalette de yapamadım. Sabah 5'e kadar uyanıktık. Eminim sadece uyanıktınızdır.
<chuckles>
Sonra o uyudu. Ben uyuyamadım. Çünkü gazı patlatsam çocuk uyanırdı.
<chuckles>
<laughs> Ya bu nasıl anlatım ya? Çok garip.
<laughs>
<laughs> Bu yaklaşık 9 saat gazımı içimde tutmama sebep oldu. Nihayet evden çıkacaktık. Hadi görüşürüz derken ben seni bırakayım moduna girdik. Allah aşkına bırakma diyemedim. <laughs> Harika bir anlatım dili bu arada.
<laughs> <laughs>
<laughs> Gazım birikmeye, terlemeye ve karnımda zehir zemberek ağrılar hissetmeye başladım. Evet, zehirleniyordum. Çocuk yanımdan ayrıldığı an sokakta gazı saldım.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> <laughs> Ya Cemre gerçekten <laughs> ay bugüne kadar ki en çok güldüğüm tek itiraf oldu.
Ya anlatım dili çok güzel çünkü.
Aynen. Devam et lütfen. <chuckles>
İlginçtir ki ses çıkmadı. Fakat insanlığa büyük bir kimyasal silah salmıştım. Adeta zehirdi. Öyle bir koku çıkmıştı ki petrol bile bundan daha iyi kokuyordur. Allah düşmanımın başına vermesin diye de bitirmiş.
<chuckles>
9 saat boyunca gerçekten içinde tuttuysan vallahi helal olsun ya. Ama yani nasıl tutabilirsin ki bunu? Ayrıca manyak mısınız arkadaşlar? Bir yolunu bulup osurun. Saatlerce içinizde tutmayın. Metan gazı bu yani. Osurdunuz diye soğuyacaksa da soğusun yani, ne olacak? Bir de hani bu osuruk sonuçta. Osuruğunla daha eskiye dayanan bir bağın var senin. Herhangi bir insana kıyasla özellikle. Daha samimi olman gerekiyor kendi osuruğunla. Bu arada bu sessiz osurma taktiklerini de internetten falan araştırabilirsiniz. Gazı öyle birden vermeyin. Yavaş yavaş salın. Pır pır şeklinde küçük pıt pıtlarla. Ya ne diyorum ya?
<laughs> Küçük <chuckles> küçük pıt pıtlar nedir? Neyse, vallahi çok zor saatler yaşamış gazi kızımızın sıkıntısını derinden paylaşıyorum Cemre'cim. Gaz çıkarmak kadar gerçek ve doğal bir şey yok gerçekten. İlişkide gayet doğal olan bu durum flört döneminde nedense hoş karşılanmıyor. O da ilk zamanlarda karşı tarafı gözünde fazla büyütüp özgüven eksikliğinden gelen bir şey olsa gerek sanırım. Bir yandan da bu kadar zorlanma ve kendini kasıp hasta olmak yerine bence de bir şekilde yolunu bulabilirdi. O durumda ya da bir dışarı çıkmasını rica edebilirdi telefon bahanesiyle ya da tuvalete gideceğim bir dışarı çık diye esprili bir dille yine de söyleyebilirdi diyorum. Ama buradan konuşması kolay tabii, çok geçmiş olsun kendisine. Seçmediğimiz bir diğer itiraf, hayale daldım nickname'i ile 25-30'larında olduğunu iddia eden bir arkadaşımız ve demiş ki bir süredir hoşlandığım kişiyle konuşmakta zorlanıyorum. Beni reddederse, hoşlanmazsa, sevmezse diye düşünüyorum. Ama onu düşünmeden de edemiyorum. Beraber olsak çok mutlu olurmuşuz da gibi geliyor. Bu düşüncelerden kurtulamıyorum ama çok üzgünüm ki o beni görmüyor demiş. Ah, bu reddedilme korkusundan ne aşklar başlamadan bitmiştir. Herkeste görülen bir şey ama yine de biraz kendini göstermekte fayda var bence. Biraz görüş alanına girip yoklamak lazım. Birlikte vakit geçireceğin bir şeylere dahil olmak lazım. Baktın o vakti ayırmıyor, direkt yoluna bakarsın zaten, değil mi Cemre'cim? Sen ne diyorsun?
Aynen öyle. Seviyorsan git konuş bence diyorum. Reddederse bir süre üzülürsün, sonra geçer. Yeni yeni insanlarla tanışmanın çok kolay olduğu yaşlar bunlar. O zaman geçtikçe bayağı bir zorlaşıyor. İnan yüz binlerce güzel kadın, yakışıklı erkek var ve kimse vazgeçilmez değil. Ayrıca insanlar dimdik duran, kendini düzgün ve dürüstçe ifade eden kişilerden hep etkilenirler. Senden şu an hoşlanmıyorsa bile bunu özgüven dolu bir hareketle yaparsa etkilenebilir. Bizi de kesinlikle haberdar et, merak ederiz çünkü. Busse demiş ki 18-25 yaşlarındayım. Birine kanka dediğim halde aşığım. Busse ilginç bir nick seçimi. Sanırım <laughs> <laughs> Sanırım adı Buse ama kendini açık etmek istemiyor.
Valla bayağı açık etmemiş Cemre'cim. Hiç anlamadık Buse olduğunu 2 S ile yazınca. Gençlik işte çok çabuk geçiyor zaman. Her yaşın ayrı bir aşkı var. Yaş ilerledikçe sorgulayıp durursun aşkı. Neyse Buse'cim, kankanı boş ver, biraz gözünü aç. Dışarıda ne oluyor ne bitiyor bir yokla. Yeni insanlarla tanış. Aynı anda 3-4 kişiyle konuş. Bak en güzel yaşlarındasın. Tek bir kişiye takılı kalma. İleride hayatın boyunca çok az deneyim yaşamış olmamak için nacizane tavsiyemdir. Özellikle tüm gençlere. Sen ne dersin Cemre?
Acaba şey olabilir mi Pelin? Hayale daldımın aşık olduğu kişi Buse olabilir mi?
<laughs>
<laughs> Oha yani öyle bir şey olsa bayağı iyi olurdu. Düşünsene birbirlerine karşılıklı aşıklar ama söyleyemiyorlar falan. İkinci kalite romantik komedi filmi gibi. Biz de buna aracı oluyoruz. Böyle bir film çekiyorsa biz de koyun. Buse bence aşıksan sen de dürüstçe söyle. Hayale daldıma ne dediysem sana da aynısından diyorum ve itirafa geçiyorum. Bebeğim nickname'li itirafçımız 30-35 yaşlarındaymış. En büyük fantaziniz nedir? <laughs> Çok düşündüm ve sanırım klişe bir seçenek olan grup seks demek istiyorum demiş. Fanteziye fantazi yazmış olması beni derinden rahatsız etti. Bir şeyde typo falan görüyorsam asla odağımı toplayamıyorum. Benim sanırım typo fobim gibi bir şeyim var. Bebeğim bu arada bize mi yürüyor sence Pelin? Hani konseptimiz tam olarak böyle değil abi. Sen biraz ciddi de görünüyorsun. Korkutma bizi lütfen.
<laughs> Soruyu en büyük fantaziniz nedir diye de değiştirmiş kendisi. Adeta fantazi hayalini insanlar duysun istemiş. Zaten kalabalık bir hayal olduğu için mantıklı bir adım gerçekten. Yapıp yapmadığını söylememiş. Bir itiraf değil maalesef. Sıradaki itirafımızı okuyorum Cemre'cim. Masturbation nickname'i ile 18-25 yaşlarında bir gençten geliyor. Karantina malum. Geçen gece mastürbasyon yaparken yan dönüktüm. Artık sona yaklaşırken bir anda sırt üstü döndüm ve tükürüğüm nefes boruma kaçtı. Kaçtı. <laughs> Boğuluyordum.
Oy.
<laughs> Karadeniz şivesini de araya sıkıştırmış. Bir an bütün zevki yitirdim. Evde yalnızım. Boğulsam mastürbasyon yaparken beni buldukları andaki ki'yi gereksiz ayırmış arkadaşlar. Buradan Sarayköy'e kadar yol olur.
O şey garanti olsun diye tüm killeri ayrı tutmak.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Beni buldukları andaki şoka gülerim demiş. Bu bayağı komik bir anıymış yani bayağı komik. Buradan şunu anlıyoruz galiba. Karantina döneminde herkes mastürbasyon yapmış arkadaşlar. Tüm Türkiye rahatlamıştır diye umuyorum bu bilgilerle. Artık boğulma hikayeleri gelmeye başladı. Hafiften korkmuyor değilim. Kendinize dikkat edin. Bakın bir kaşık menide boğulabilirsiniz. <laughs>
Valla çok geçmiş olsun. Hayal edince gerçekten komik. Yani hayal etmek derken mastürbasyon yapmasını değil de şey gibi, mastürbasyon yaparken yan dönmesi değil de işte tükürük boğazda da değil. Neyse. <laughs> Hayal etmeyeyim ben en iyisi itirafa geçeyim.
Derya yazmış. 35-40 yaşlarındaymış kendisi. Bir meyhanede içerek, göbek atarak, şarkı söyleyerek hayatımın sonuna kadar yaşayabilirim demiş. Bence çok yorucu olur. Bu arada meyhaneleri özlemedik mi be Pelin ya? Şöyle darbukalı, kemanlı, yapışan canlı müzikçili. Bunları bile özledim. Harika bir kariyer planı bu arada. Tebrikler Derya.
Çok özledik Cemre'cim gerçekten. Şöyle rezalet duman altı ortamda bir şeylerin kırılıp dökülmesini bile özledim. Böyle itirafları okuyunca da Seda Sayan'a gelen faksları okuyor gibi hissettim <laughs> nedense. Derya, ben seni tanıyor muyum ya? Eğer tanışıyorsak DM'den bana yazar mısın? Çünkü çok yakın bir arkadaşımın hayaline benziyor bu da. Derya nickname'ini kendi arkadaşlarından birinin adı olarak sallamış ve yazmışsın gibi geldi bana. Bir meyhanede içerek, göbek atarak ve şarkı söyleyerek yaşayabilirsen sen Sibel Can olmak istiyorsun büyük ihtimalle.
Hı hı.
Ve o sektör bitti bildiğim kadarıyla.
Oh, itiraflarımız da tıpkı o sektör gibi bitti Pelin'cim. Bugünlük bu kadar. Okumadığımız itirafları okuduğumuz ama hala birçoğunu okumadığımız, şu anda bile okunacak bolca okunası itiraf bulunan İtiraf Podcast'ı Floş'u dinlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Floşpodcast.com'dan siz de anonim bir şekilde itiraf gönderebilirsiniz. Instagram'dan falan takip edebilirsiniz. Sosyal mesafeye dikkat edebilirsiniz. Gönderdiğiniz güzel mesajlar için de çok teşekkür ederiz. Kapatmayın. Bitmedi. Pelin'cim, bu hafta bir ev rakısı mı yapsak ya? Bana sürpriz doğum günü için ne planladınız?
<laughs> Cemre'cim, planlamadığımız sürprizi bozduğun için teşekkürler cidden. Şaka bir yana var bir hayalimiz bizim de. Yapacağız bir şeyler artık. Koskoca insan oluyorsun. Kutlamak gerek değil mi? Planımızı açık ettiğin için sağ ol. Şimdi çağırmadığımız 180 kişiden trip yiyeceğiz muhtemelen. <laughs> Arkadaşlar, sosyal mesafe kuralları gereği kutlamaları 4-5 kişi halinde yapıyoruz. Lütfen kimse yanlış anlamasın şimdiden. <laughs>
Ben 4-5 kişilik gruplar halinde birçok kutlama yapabilirim bu arada. O tarz sürprizlere her zaman açığım. Neyse, çekiyorum o zaman sifonu.
Aynen Cemre'cim, gönder gelsin.
O zaman hep birlikte doğum günümü kutluyoruz ve sifonu çekiyoruz.
Sifonu çekiyoruz. Hoşça kalın.
Baş baş.